Hepinize selamlar, sevgiler olsun. Kocaman böyle bol gülücüklü bir gününüz olsun diliyorum. Burada hava çok güzel. Kuşlar, kelebekler, böcekler böyle uçuşuyor etrafımda. Gelin size bugün sevgili shake'den bahsedeyim. <laughs> Elinizde muhakkak böyle bir kutu var ki bu videoyu izliyorsun. Bu ürün nasıl hazırlanır, nasıl içeceğiz? Sana, sana bundan bahsedeceğim. Ama geçmeden önce kendimden bahsedeyim. Bu güzel ürünle nasıl tanıştım? iki bin on altı yılında eksi kilolarımı yukarı çıkartmak için ben bu ürüne başvurdum. Ee, koçum bana çok güzel tarifler verdi. İçine böyle çok güzel meyveler katarak da harika bir tat oldu hayatımda. Beslenmemde çok şey değiştirdi. Şu an üç çocuk annesiyim. Evde bile, e, böyle sabahlarımızda muhakkak içilen ürünlerden bir tanesi. Shake'imiz iki yüz on altı kalori. Kalorisi kısıtlanmış bir öğün yerine geçen bir yemek aslında bu. Ee, ilk önce anlamak çok kolay olmuyor. Ya böyle bir yemek mi olur falan dersiniz çünkü ben demiştim. Ama daha sonra gerçekten de, e, bir derya deniz olduğunu fark ettim. Sanki böyle bütün dünyayı almışlar, bu kutunun içine koymuşlar. Gelin sizinle etiketini okuyalım. Bakın neler var. Bu ürünleri içince niye bu kadar mutlu oluyoruz? Gelin birlikte bakalım. İçinde bir defa, e, meyve şekeri var. Böyle ambalaja baktığınızda şeker gördüğünüz bu bir meyve şekeri. Ve bunun özü bezelye protein, yani sebze proteininden geliyor. Protein biliyorsunuz ki bizim için çok önemli. Beynimizin çalışmasını bile o etkiliyor. İyi görünmemizi sağlayan da biliyorsunuz ki kaslarımızın proteinle beslenmiş olması. Lif var, vitamin A vitamini var. Ah bu vitaminler. Biliyor muydunuz sinirlendiğimizde vücuttaki bütün vitaminlerin tık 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 döküldüğünü, depresyonun o yüzden geldiğini. O yüzden vitamin almaya çok özen gösterelim. Sabahları kahvaltı yaptığımızda pasta, börek, çörek yediğimizde aslında vitamin almıyoruz, sadece doyuyoruz. Ama bir de hücrelerin doyması var. İşte Herbalife bu konuda hücre beslenmesinde harika bir ürün çıkartmış. Ve kendisi de yaklaşık, e, bu yıl iki bin yirmi üçte, öyle söyleyeyim, iki bin yirmi ikide çekiyorum o videoyu. iki bin yirmi üçte kırk beşinci yılını kutlayacak ve biz de onu yürekten kutluyoruz. Bu kadar ayakta kalmış harika bir beslenme şirketi. Burada Nutrition, Herbalife Nutrition doğal demek, beslenme demek. Ee, o yüzden de doğallığının sebebi de şu, bu kapağı açtığınızda eğer yirmi beş gün gibi bir sürede tüketmezseniz ve dışarıda bekletirseniz bu bozulur. Aklınızda olsun arkadaşlar. Ee, ne dedik? A vitamini, D vitamini, E vitamini, C vitamini. Bunları araştırın. Vücutta bunlar ne işe yarar? Hepsini de ben söylemeyeyim yani, değil mi?
Tiamin var. Çok kıymetli bir şey. E, vitamin altı ve vitamin on iki bizim mutluluk, mutlu olmamızı sağlar. E, folik asit, eğer hamileyseniz folik asit çok önemli. üç doğum yapmış bir anne olarak söylüyorum bunu. Kalsiyum var, magnezyum var, demir, çinko, demir özellikle kandaki oksijen, demir eksikliği deyip sakın böyle şey yapmayın, boş vermeyin. Vallahi çok önemli bir şey. E, kansızlık, demir eksikliği bunlar var ya, inanılmaz önemli. Çinko mesela, magnezyum, selenyum. Bu kramp ağrıları neden oluyor zannediyorsunuz magnezyum eksikliğinden? Böyle bir de bizim ilerleyen yaşımızda daha sağlıklı, kanlı canlı olmamız için bütün vitaminleri aslında günlük almamız gereken miktarlar var ve onları almalıyız. Bunları ücretsiz beslenme eğitimlerinde anlatıyoruz böyle dilimiz şişene kadar. Çünkü bir evde eğer anne bilinçlenirse bunu çocuğuna da öğretir, eşine de zorla da öğretir. Bu şekilde aslında çoğalırız. İki kaşık, iki kaşığında on sekiz gram protein var. Ee, dışında zaten kullanma şekli de var. Ee, hatta bununla alakalı videolarım da var nasıl hazırlanıyor diye. Çok kıymetli ürünlerden bir tanesi. Ee, ama şöyle yorumlar gelebilir. Ya ben içtim midem bulandı. O içindeki toksinden kaynaklı. Çünkü kötü besleniyorsan ve bu ürünleri sigarayla birlikte içmemen gerekiyor. Kötü bakteri, iyi bakteri orada bir savaş ortaya çıkıyor. İşte midem bulandı, iç kardeşim, ikinci günde iç. Bir şey olmaz. Bu üründen ölmezsin. Yine bulandı. Üçüncü gün yine iç. Ama dördüncü gün o mide bulantının azaldığını göreceksin. Ee, bizim ürünler suyla çalışır. Üzerine muhakkak bir bardak da su içersen böyle bir saat, bir buçuk saat çok güzel tokluk yaşarsın. Hafif de bir akşam yemeğidir. Özellikle tek kalanlar, işten çabuk çabuk gelenler. Onlar için de muhteşem bir yemek. Ee, aslında söylenecek çok şey var ama şu an aklıma gelenler bunlar. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğin için. Dilerim e, merakına, araştırmana katkı sağlayabilmişimdir. Ee, soruların olursa bu konuda ürünlere nasıl ulaşmak istersen koçlukla alakalı iletişim bilgilerimi muhakkak bırakıyorum ki amacım her evde bilinçli bir şekilde onları yetiştirmek. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve başka bir içerikte görüşmek dileğiyle sevenlerinle de sevdiklerinle de videomu paylaşırsan çok sevinirim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Görüşmek dileğiyle, kendine çok iyi bak.